Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhabalar Osman Bey, nasılsınız?
Merhabalar, hoş geldiniz. İyi, sizler nasılsınız?
Hoş bulduk, çok teşekkür ederiz. Bizler de iyiyiz. Biraz sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben Osman Akın, Afyon doğumluyum. 2016 yılında biz küçük bir atölyemizde işe başladık. Toptan ve perakende mermer satışıyla beraber atölyelik yaptık. 2015'te Menderes'e toptan ve perakende satış yapmak üzere depo açtık.
Hı hı.
2015'ten beri depo çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Evet, Menderes'te depomuz var.
Evet.
Peki bu sektöre nasıl giriş yaptınız? Mermer sektörüne?
Mermer sektörüne ben 16 yaşında ocakta çalışmaya başladım. Ondan sonra ciddi firmalarda iş makinesi operatörlüğü ve fabrika müdürlüğünden buralara geldik.
Evet, çok güzel. 2015 dediniz değil mi buranın kuruluşu?
2015'te.
Evet. Peki neler yapıyoruz? Biraz bahsedelim o zaman. Mermeri en iyi tanıyan sizlersiniz. Biraz bizleri de tanıtır mısınız?
Biz Afyon'dan, Muğla'dan, Bursa'dan, çeşitli illerden kesilmiş ve blok tarzında mermer alıyoruz. Depomuza getiriyoruz. Müşterilerimize, atölyeci müşterilerimize toptan ve perakende şeklinde satıyoruz.
Ne tür çeşitler var peki?
Bizde Muğla mermeri var. Beyaz. Bilecik bölgesinden, Bursa bölgesinden bej var. Kuvars dediğimiz mutfak tezgahlarına kullanılan bir malzeme var. Artı granit var. İthal granitler.
Hı hı. Mermerlerin de çeşitleri arttı renk olarak, model olarak değil mi?
Çok arttı. Çok arttı.
Şu an sayabilir miyiz? Kaç çeşit var?
Şu an 20 çeşit elimizde mermer var. 20 çeşit. 10 çeşit civarında da ithal şey var, granit var.
Hı hı. Hem blok şeklinde satıyoruz hem de normal.
Yok. Blok şeklinde bazı firmalardan alıyoruz. Kendimiz işletiyoruz. Depomuzda satıyoruz.
Anladım. Biz işlenmiş bir şekilde satıyoruz o zaman.
Evet, evet.
Peki nelere dikkat ediyorsunuz mermerleri işlerken, sunarken müşteriye?
Aldığımız mermerlerin ve blokların sağlam ve temiz, düzgün olmasına dikkat ediyoruz. Müşterilerimiz bu konuda bayağı bir memnun kalıyorlar bizden.
Peki ne tür işlemlerden geçiyor burada?
Burada biz sadece cilalı olarak plaka ve bant şeklinde indiriyoruz depomuza. Ondan sonra müşterilerimize satış yapıyoruz.
Evet.
Bizim burada işlem yok.
Hı hı.
Sadece kesim kısmı mı var?
Kesim kısmı fabrikada yapılıyor. Aldığımız fabrikalarda yapılıyor. Bizim burada imalat ve kesim kısmı yok.
Hı hı.
Toptan ve parakende satış yapıyoruz.
Evet. O zaman aldığımız gibi satıyor muyuz bunu mu?
Evet, aldığımız gibi satıyoruz.
Anladım. Peki nelere dikkat ediyorsunuz hizmet verirken?
Hizmet verirken nelere dikkat ediyoruz? Düzgün müşterilerimizin sürekli bizden alışveriş yapmalarına dikkat ediyoruz. Onları memnun etmeye çalışıyoruz. Yani dikkat ettiğimiz konular bu. Mermerlerde ve sattığımız malzemelerin sağlam ve düzgün olmasına çok dikkat ediyoruz aldığımız yerden. Tabii bu konuda da bazı firmalarda çok sıkı kontrol ettiğimiz için sevilmeyebiliyoruz.
Hı hı. Peki aradığı şeyleri bulabiliyor mu müşteriler? Her modeli barındırıyor musunuz burada?
Buluyor, buluyor. Çeşidimiz bol olduğu için müşterilerimiz istediği malzemeyi bizde buluyor.
Peki mermerlerimiz nerelere kadar gidiyor? Hem toptan hem perakende dedik.
Mermerlerimiz genelde İzmir bölgesine gidiyor. İzmir'in çeşitli ilçelerine gidiyor. Bazen şehir dışına da verdiğimiz oluyor.
Evet. Yeni projeleriniz var mı ilerleyen günler için?
Yeni projelerimiz şu an yok.
Bu şekilde ilerleyecek miyiz?
Yani bizim hedefimiz bu şekilde ilerlemek. Önümüzdeki günlerde ihracat yapma şansımız var.
Yeterli tonaj var mı şu an peki? Kapasite var mı?
Var. 45 bin metrekare civarında stoğumuz var.
Çok güzel. O zaman gelen taleplere de karşılık verebiliyoruz yine kapasite konusunda.
Evet.
Peki mermer sektörüyle alakalı izleyicilerimize neler aktaracaksınız?
Şimdi mermer sektöründe çok değişik malzemeler çıkıyor. Çok değişik renkler çıkıyor. Hangi taşlar, hangi mermerler daha çok tutuluyorsa ona çok dikkat ediyoruz.
Hı hı. Peki biz son görüşlerinizi alalım o zaman sizlerden. Neler aktaracaksınız izleyicilerimize, müşterilere?
Son görüşlerimiz şu. Önce biz sabah iş yerine geldiğimizde Cenab-ı Allah'tan önce hakkın hayırlısını istiyoruz. Hayırlı kazanç istiyoruz. İstediğimiz bu.
Evet, siz Menderes bölgesinde mermer sektöründe varsınız. Biz de ihtiyacı olan herkese buradan tavsiye etmiş olalım yine. Teşekkür ediyoruz sizlere vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı.
Çok sağ olun.
Bir başka programda görüşmek üzere.
Çok sağ olun. Hoş geldiniz.